Enstone B B N Spor'u sunar.
Mutlu akşamlar efendim. Spordaki gelişmelerle B B N Türk ekranlarında karşınızdayız. Galatasaray'da tedbir kararının kaldırıldığı duruşma sonrasında Divan Kurulu üyesi Avukat Metin Sinan Aslan açıklamalarda bulundu. Aslan, seçimin otuz Nisan'da yapılacağı ve Burak Elmas'ın bundan sonraki seçimlere katılma imkanına sahip olacağını söyledi.
Mahkeme Galatasaray'ın önünü açtı. Bunu söyleyebilirim. Ee, bize göre hani aramızda da bir istişare edeceğiz tabii ki ama artık otuz Nisan'da Galatasaray'ın seçimi yapılacaktır. Ee, onun dışındaki nüansları, ayrıntıları bugün kulüpte başkanla da görüşeceğiz. Aramızda bir fikir teatisinde bulunacağız ve e, seçimin gerçekleştirileceği noktasında bir tartışma olmadığını zannediyorum kamuoyuna deklare edeceğiz. Bizim tüzüğümüze göre ibra olmayanların üç yıl, yani daha doğrusu bir seçim dönemi seçilme yeterlilikleri ortadan kalkıyor. Bunu, bunu bu hüküm yönünden bir tedbir koydu, devam ettirdi. Yani Burak Elmas bundan sonra yapılacak seçimlere katılma imkanına sahip olacak. O seçilme hakkını kazandı.
Fenerbahçe Süper Lig'in otuz dördüncü hafta açılış maçında bugün deplasmanda Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Sarı lacivertliler Rizespor'u mağlup ederek galibiyet serisini altı maça çıkarmayı hedefliyor. Spor Toto Süper Lig'in otuz dördüncü haftasının açılış maçında Fenerbahçe Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Ligde oynadığı son dokuz karşılaşmada sekiz galibiyet alan Fenerbahçe haftaya altmış iki puanla ikinci sırada girdi. Süper Lig'de sekiz galibiyet, altı beraberlik ve on dokuz mağlubiyet sonucunda otuz puan toplayan Çaykur Rizespor ise averajla on sekizinci sırada yer alıyor. Fenerbahçe'de Dimitris Pelkas'la Attila Szalai sakatlıkları gerekçesiyle bugün sahada olamayacak. Kart cezasını tamamlayan İrfan Can Kahveci'nin ise Çaykur Rizespor karşılaşmasında ilk on birde görev alması bekleniyor. Sarı lacivertli takımda Luiz Gustavo, Kim Min-jae, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş ve Filip Novak bugün kart görmeleri halinde cezalı duruma düşecek ve ligin otuz beşinci haftasında Gaziantep F K ile oynanacak mücadelede forma giyemeyecek. Çaykur Rizespor'da ise sarı kart cezalısı Gedson Fernandes'le kadro dışı bırakılan Dabo kadroda yer almayacak. Halil Umut Meler'in yöneteceği karşılaşma bugün saat yirmi otuzda başlayacak. Siyah beyazlıların gündemiyle devam edelim. Beşiktaş'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Josef de Souza sosyal medya hesabı üzerinden siyah beyazlı taraftarlara bir çağrıda bulundu.
Josef de Souza Beşiktaş taraftarını Kasımpaşa maçına çağırdı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Brezilyalı futbolcu siyah beyazlı taraftarlardan destek istedi. Josef, siz taraftarlarımızı çok harika bir sezon geçirdiğimiz ya da sizin stadı doldurmanızı hak ettiğimizi düşünerek çağırmıyorum. Aslında durum tam tersi. Çok kötü bir sezon geçiriyoruz ama beş maçımız daha var ve sizin desteğinize ihtiyaç duyuyoruz. Sahada işler yolunda gitmediğinde bizim için itici güç olup galibiyete daha çok inanmamızı sağlıyorsunuz. Bu yüzden stada gelmenizi istiyorum. Hak ettiğimiz için değil, size ihtiyacımız olduğu için açıklamasını yaptı. Beşiktaş taraftarı daha önce de Alanyaspor maçı öncesi Josef'in çağrısıyla tribünleri doldurmuştu.
Family visa. My family came yesterday and I come.
Merkez Hakem Kurulu'nun liste dışı bıraktığı ardından Tahkim Kurulu kararıyla göreve geri dönen Cüneyt Çakır, Antalyaspor Kayserispor maçında görev alacak. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Cüneyt Çakır'a yeniden görev verdi. Spor Toto Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında oynanacak karşılaşmalarda görev alacak hakemler belli olurken Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Cüneyt Çakır'a da görev verdi. Daha önce kadro dışı bırakılan ve Tahkim Kurulu kararıyla görevine iade edilen Cüneyt Çakır, Antalyaspor Kayserispor maçını yönetecek. M H K sekiz Mart tarihli toplantısında Spor Toto Süper Lig ve Spor Toto birinci Lig'de kalan haftalarda görev yapacak hakemleri belirlerken Cüneyt Çakır'ın yanı sıra on üç hakemi liste dışı bırakmıştı. T F F Tahkim Kurulu ise yirmi altı Mart'ta itirazlar sonrası oy çokluğuyla kararı kaldırmıştı. Son olarak ligin yirmi sekizinci haftasındaki Fraport Antalyaspor Demir Grup Sivasspor maçını yöneten Cüneyt Çakır dört hafta sonra ligde görev yapacak. Spor Toto Süper Lig'in otuz dördüncü haftasının maç programlarını getirelim ekranlarınıza. Çaykur Rizespor, Fenerbahçe, VavaCars Fatih Karagümrük, G Z T Giresunspor, Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe, Adana Demirspor, Trabzonspor, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, İttifak Holding Konyaspor, Medipol Başakşehir, Atakaş Hatayspor, Altay Galatasaray, Fraport Antalyaspor, Yukatel Kayserispor, Beşiktaş Kasımpaşa, Demir Grup Sivasspor, Aytemiz Alanyaspor. Basketbolla devam edelim. Anadolu Efes Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff turu ikinci maçında İtalya ekibi Olimpia Milano'ya yetmiş üç altmış altı mağlup oldu.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff turu ikinci maçında Anadolu Efes İtalya deplasmanında Olimpia Milano'ya yetmiş üç altmış altı mağlup oldu ve seride durum bir bire geldi. Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff turu ikinci maçında Anadolu Efes İtalya'da Olimpia Milano ile karşı karşıya geldi. İlk periyot ev sahibi ekibin on dokuz on yedi üstünlüğüyle sona ererken devre ise otuz üç otuz üç eşitlikle tamamlandı. Üçüncü periyotta tekrar üstünlüğü ele geçiren İtalyan ekibi salondan da yetmiş üç altmış altı galip ayrıldı. Bu sonuçla seri bir bire geldi. Serinin üç ve dördüncü maçları İstanbul'da oynanacak. üç galibiyete ulaşan ekip adını Final Four'a yazdıracak. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz efendim. Hoşça kalın.
Son B B N Spor'u sundu.